Herkese selamlar. 2025 DGS tercih dönemi içerisinde ilk kez öğrenci alımı yapacak üniversite ve kontenjanları nasıl bulabileceğinizi bugün sizlerle paylaşıyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, buradaki analizi gerçekleştirmeden önce yeni kontenjanların önemini sizlerle biraz paylaşmak istiyorum. Yeni kontenjanlar özellikle kritik sıralamalarda yer alan öğrencilerimiz için ciddi bir önem arz etmektedir. Örnek olarak sizler geçen yıl 3000 sıralamada kapatan bir bölüme tercih eğiliminiz mevcutsa ve sizin sıralamanız örnek olarak 2800, 2900 ya da biraz daha geri sıralamalarda karşımıza gelen 3000, 3100, 3200 gibi sıralamalardaysa bu kontenjanları kullanmak sizin için ciddi bir avantaja sahip olacaktır. Burada avantajın aslında ortaya çıkmasının nedeni birazdan sizlere göstereceğim işlemleri yapmaya erinen öğrenci sayısı fazla olduğu için yeni kontenjanların farkında olan öğrenci sayısının az olmasıdır. Bu kapsamla birlikte yeni kontenjanların sıralamalarının geri bir pozisyonda kapatma ihtimali yüksek olmaktadır. Bu örneğimiz sıralaması geri pozisyonda olan öğrencilerimiz için de. Bazı tarihlerde de nitelikli üniversitelerin yeni kontenjanı açtığı durumla karşı karşıya kalabiliyoruz. Örnek olarak sizin DGS'de hukuk programı tercih edeceğinizi düşünelim ve normalde tercih listenizde Bursa Üniversitesi, Eskişehir Üniversitesi, Çanakkale Üniversitesi gibi kontenjanlar var. Ve bu yıl ilk kez 9 Eylül Üniversitesi de kontenjan açmış olabilir. Dolayısıyla nitelikli bir kontenjan olacağı için ve öğrencilerimizin bu kontenjanın farkına varma durumu yine zayıf olacağı için nitelikli üniversite kontenjanları da yine listemizde kullanmamız hem geri sıralamalardaki öğrencilerde hem de nitelikli üniversitelere talebi olan öğrencilerimiz için ciddi bir avantaj durumunu ortaya getirmiş olacaktır. Bu kapsamla birlikte her bir net grubunda ve başarı sıralamasına sahip olan öğrencilerimiz kendi durumlarına göre yeni kontenjanlara muhakkak tercih kılavuzu içerisinde yapacağınız kıyaslama ile birlikte bakmanızı tavsiye ediyorum. Ve yine sizlerle şu uyarıyı da paylaşmak istiyorum. DGS tercih sürecinde sizlere söylemiştim ki web sitelerinde görmüş olduğunuz 3. parti sıralamalar doğru değil. Bununla birlikte bu web sitelerinin bazıları kılavuzlar içerisinden sizlere yeni kontenjan adı altında bazen kontenjan paylaşabiliyorlar. Bu durumda da örnek olarak bölüm adına bu yıl 3 yeni kontenjan açıldıysa bu sitelerde bir tanesini görebiliyoruz. Bazen hiçbirini göremiyoruz. Bazen yanlış kılavuza göre değerlendirip yeni bir kontenjan gibi sizlerin karşısına paylaşılırken halbuki DGS'de 3 yıldır öğrenci alan bir kontenjan olabilir. Bu yüzden bu bölümde sizlere paylaşacağım işlemleri herhangi bir web sitesinden gerçekleştirmeden bizatihi kendiniz yapın arkadaşlar. Bu süreç sizlere avantaj sağlayacağı için riske atmadan ilerleyelim. Şimdi geçelim DGS süreci içerisinde yeni kontenjanları nasıl bulabilirsiniz değerlendirmeye başlayalım. Arkadaşlar, yeni kontenjanları bulabilmek için iki tane kılavuz arasında karşılaştırma gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunlardan birincisi 2024 DGS tercih kılavuzu olacak. Yani geçen yıla ait olan kılavuz olacak.
İkincisi ise 2025 DGS tercih kılavuzu olacak. Başvuru dönemi kontenjan kılavuzları kullanılmayacak arkadaşlar. Dikkat edin. Burada dikkat edilmesi gereken yer tercih kılavuzları içerisinde karşılaştırma yapmanızdır. Bu işlemi Excel bilen öğrencilerimiz zaten hızlı bir şekilde yapabilirler. Ama Excel bilmeyen öğrencilerimiz için amatör bir seviyede maalesef bu şekilde yapılması gerekiyor. Burada gerçekleştireceğiniz yeni kontenjanları bulma durumu da maksimum bir saatlik vaktinizi alacaktır arkadaşlar. Burada yapacağımız işlem 2024 ve 2025 DGS tercih kılavuzları için sol bölüme örnek olarak hukuk bölümü adına alım yapan üniversiteleri ve kontenjanlarını yazıyoruz. Sağ bölüme de 2025 DGS tercih kılavuzunda alım yapan üniversite ve kontenjanları yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra karşılaştırmaya başlıyoruz. Bakın sol tarafa baktım, yani 2024 DGS tercih kılavuzuna baktım. Ankara Üniversitesi'nin kontenjanı var. Sağ tarafa bakıyorum. Burada da bu kontenjanı görüyorum. Demek ki Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi geçen yılda öğrenci alımı gerçekleştirmiş, bu yılda öğrenci alımı gerçekleştirmiş yorumunu yapmamızı sağlıyor. İkinci bölüme bakıyorum. Marmara Üniversitesi 2024 DGS tercih kılavuzunda bulunuyor. Ama 2025 DGS tercih kılavuzuna baktığımda Marmara Üniversitesi yok. Demek ki şunu diyorum. Marmara Üniversitesi kontenjanını kapatmış bir bölüm olarak karşıma geliyor. Üçüncü sırada Galatasaray Üniversitesi'ne bakıyoruz. 2024 DGS tercih kılavuzunda Galatasaray Üniversitesi'ni görürken 2025 DGS tercih kılavuzunda yok. Yine Marmara Üniversitesi'nde olduğu gibi Galatasaray Üniversitesi'nin de kontenjanını kapattığı yorumunu yapabiliyoruz. Son sırada ise Atatürk Üniversitesi Hukuk Fakültesini görüyoruz. 2024 DGS tercih kılavuzunda var. 2025 DGS tercih kılavuzunda da var. Demek ki bu üniversite alımına devam ediyor yorumunu yapabiliyoruz. Arkadaşlar sol tarafta olmayıp sağ tarafta olan üniversiteler ve kontenjanlar sizler için yeni kontenjan olarak karşımıza gelecek. Demek ki 2025 DGS tercih sürecinde 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi ilk kez öğrenci alımı yapacak yorumunu yapıyorum. Kırşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi ilk kez öğrenci alacak yorumunu yapıyorum. Kastamonu Üniversitesi Hukuk Fakültesi ilk kez öğrenci alacak yorumunu yapabiliyorum. Burada karşımıza gelen 3 üniversite ve kontenjanları DGS süreci içerisinde yeni kontenjan olarak nitelendirebileceğimiz bölümü bizler için oluşturmuş oluyor. Ama burada da şu yorumu yaparak ilerlememiz gerekiyor. Örnek olarak bizim sıralamamızın eşit ağırlıkta 500 sıralama olduğunu düşünelim arkadaşlar. Ben 500 sıralamaya sahipsem 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesini tercih ettiğimde bu kontenjan bana gelir mi? Gelmez arkadaşlar. Niye? Burası aşağı yukarı belki 70 ile 200 sıralama arasında kapatır. Siz burayı tercih ettiğinizde aslında boşuna yazmış olacaksınız. Sizin buradaki tercihiniz ne olmalı? Örnek olarak Kırşehir ve Kastamonu üniversitelerine deneme yapabilirsiniz. Bu kontenjanları tercih edebilirsiniz. Yeni kontenjan karşımıza geldi diye sıralamanız çok geriyken de ilgili bölüm adına nitelikli kontenjanlarda değerlendirme yapmamanızı tavsiye ederim. Bu sefer de gereksiz bir tercih yapmış olacaksınız. 30 tercih hakkınızdan bir tanesini gereksiz yere kullanmış olacaksınız. Bu yüzden kendi Sıralamanız dahilinde örtüşebilecek kontenjanları kullanarak ilerlemeniz bizim için mantıklı bir hareket olacaktır. İkinci örneğimizde sıralamamızın 100 olduğunu düşünelim. 100 sıralamaya sahipsek kullanacağımız bu 3 yeni kontenjana baktığımızda 9 Eylül'ü kullanabilirsiniz. Niye? 100 sıralamayla burada bir başarı elde etme potansiyeliniz yüksek olacaktır. Kırşehir, Kastamonu gibi üniversiteler 100 sıralamaya göre değerlendirildiğinde aslında tercih listesinde kullanılması gereken kontenjanlar değil. Nitelik itibariyle kıyasladığımızda siz 100 sıralamayla Ankara Üniversitesi yazabilirsiniz, Marmara, Galatasaray, buraları değerlendirebilirsiniz. Bunun yanında 9 Eylül'ü değerlendirebilirsiniz. Ama 100 sıralamayla da Kırşehir Üniversitesi'ni yazmanın bizim için bir anlamı olmayacaktır. Bu yüzden yeni kontenjanları bulduktan sonra bu kontenjanlar içinde de bir mantık çerçevesi dahilinde tercih yaparak ilerlememiz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, DGS tercih süreci içerisinde yeni kontenjanlar hem nitelikli üniversitelerinde gelebilmesi nedeniyle iyi sıralamalardaki öğrencilerimize hem de kritik sıralamalarda bulunan öğrencilerimiz için avantaj sağlayacak niteliktedir. Bu kapsamla birlikte kendi sıralamanıza uygun kontenjanların tespitini gerçekleştirerek tercih listenizde yer verebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, tercih danışmanlığı için iletişim adreslerimizi kullanabilirsiniz. Sorularınız için yorum bölümünü kullanabilirsiniz. DGS süreciyle alakalı videoları kaçırmamak amacıyla kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.